Şehirler arası bir çalışma günüme daha benimle gelin. Bu sefer ofise gitmiyoruz. Gün benim için çok erken başlasa da gün doğumunu saniye saniye izlemek çok hoşuma gidiyor. Bugünlerde tam denk geliyorum. Rotam Levent olduğu için tabii biraz trafiğe kalıp etkinlik lokasyonumuza ulaşıyorum. Bugün okula dönüş konseptli kariyer etkinliğimiz var. Ekip arkadaşımın sahada işi olmasından dolayı sunumu ben üstleneceğim. Hemen makyajımı yapıp sunucu kartlarımı hazırlıyorum. Kendime de son bir bakış, yaka kartımız da tamam işte oldu. Bugün gördüğünüz onlarca öğrenci kulübü bu on şirketle bu oturumlarda buluşacak. Açılış konuşmamı yapıp sözü ilk şirketimize bırakıyorum. Salon dolu, teras dolu, biraz yağmur var. Belki de gerçekleştirdiğimiz en kalabalık etkinliklerden biriydi. Bir ara müsaitlik bulup kahve almaya gidiyorum. Koştum, geri geldim. Birkaç kalabalık oturum daha sonra öğle yemeğimin gelmesiyle deskin arkasında onu da aradan çıkarıyorum. Bolsuz beyaz yakalı reels'i olmaz tabii. Etkinlik sonu servisi, kulüpler, panomuz, ekip fotoğrafımız derken artık burayı tamamlıyoruz. Ama gün benim için bitmedi. Sakarya'ya dönmeden yol üstü bir Apple'a uğrayıp almak istediğim ürünleri alıyorum. Reels'ımı da çekiyorum ki zaten sezonu izlediniz, çok sevdiniz. En sonunda Zara Home'dan uzun zamandır istediğim bir parçayı alıp arabamın yolunu tutuyorum. Farklı bir ofis gününde görüşürüz.